Sevgili gençler, sizlere en kalbi duygularla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Türkiye'nin hakim siyasi iklimine muhafazakarlık diyebilir miyiz?
Hazır mıyız buna?
İşte bu soruya cevap ararken toplumun büyük bir kısmının evet dediğini, bu bir anket değilse eğer seçim sonuçlarına bakarak da anlıyoruz. Genel olarak merkez sağ eğilimli muhafazakarlar son yirmi yıldır da ANAP D Y P geleneğinin boşalttığı eski merkezi kuşatan A K P'ye meyletti.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu çağdaş...
Muhafazakarlar A K P'nin ana seçmen kitlesini oluşturan önemli kesimlerden biri oldu. Siyasal İslamcı geleneğin yanı sıra iktidarda gücü elde edenler yanlarına böylece kalkınmacı muhafazakarları da aldı. Gelin şimdi siyasal İslamcılarla muhafazakarları ayıran çizginin tahlilini yapalım. Muhafazakar semtin beklentileri neler? O mahallelerde yaşayanlar kimler? Siyaset bilimci ve tim araştırma analisti Nezih Onur Kuru net bir tarif yapıyor.
Aslında muhafazakarlık Türkiye'de yanlış algılanıyor. Sanki koyu dindarlıkla eş anlamlıymış gibi kullanılıyor. Fakat muhafazakarlık bir dünya görüşü. Daha çok sağ ideolojinin aslında genel geçer ideolojik görüşü gibi diyebiliriz. Yani sağcılık ve muhafazakarlık arasında bir korelasyon var, pozitif ilişki var. Bu aslında düzeni koruma, statükoculuk anlamında değil. Yani toplumsal gelenekleri, değerleri, e, cinsiyet rollerini e, koruma, moderniteye karşıt olmama, modernitenin devrimsel değil, evrimsel şekilde içselleştirilmesi gerektiğini savunma, yabancılara karşı düşman olmama fakat çekimser olma, temkinli olma. Yani aslında aile, aile değerleri, aile değerleri çok önemli muhafazakarlıkta.
Aile değerleri, dini hassasiyetler, son dönemde de bu yaklaşım karşısında motto haline gelen L G B T İ karşıtlığı. İşte bu siyasi ideoloji bugünün Türkiye'sindeki hakim anlayışı güçlendiriyor. Peki muhafazakarlar siyasal İslamcılardan ya da dindarlardan nasıl ayrılıyor?
Çünkü bunu devam ettirecekler. Belden aşağı olduğu için.
Dindarlık demek muhafazakarlık demek değil. Dini toplumun çok önemli bir kurumu olarak görüyor. Tıpkı evlilik gibi. E, dinin insanlara ahlak ve değer e, aşıladığını ve toplum kurallarına e, uyma motivasyonu sağladığını e, düşünüyorlar ve bir kurum olarak toplumu ayakta tuttuğunu e, kabul ediyorlar muhafazakarlar. Dine bakışları bu şekilde.
Yani toplumun İslami kural ve değerlerle idare edilmesindense genel geçer toplumsal ahlak kurallarının hüküm sürdüğü bir dünya arıyorlar. Toplumsal bir değer olarak devlet kurumlarına saygı, devlet kurumlarına güven ama devletin aile değerlerine müdahalesinde karşıtlık var. Aile devletten önce geliyor.
Dindarlık ve muhafazakarlık arasında yakın bir ilişki olduğu aşikar ama her dindar muhafazakar, her muhafazakar da dindar değil. Ama her muhafazakarın dini önemsediği de bir gerçek. Yıllardır muhafazakar camia ile ilgili çalışmalar yapan, son olarak Türk Sağı adlı bir inceleme kitabı yazan yazar Tarık Çelenk de bin dokuz yüz doksanlı yıllarda taşradaki merkez sağ ve sol arasında ekonomik çıkarlarına göre ufak savrulmalar yaşadıklarını anlatıyor. Onların çocuklarının da giderek lümpenleştiklerini, yani büyük şehirlerde içine sıkıştıkları uzak mahallelerdeki taşralı gecekondu kuşağının popüler sağ içerisinde ve bugünün iktidarına yakın bir pozisyon aldıklarını söylüyor.
Özellikle lümpen kuşak için diyorum, taşralı kuşak için, gecekondu kuşağı için bir şey var, bir cazibe var burada. Bu cazibe de zaten AK Parti'nin seçim kampanyasına baktığım zaman mesele kırılan onurumuz, yurt dışındaki artık eski etkimiz, Ayasofya'mız, savunma sanayimiz, bunun üzerine kurulu bir söylem var. Şimdi bu söylem yüzde kaçı konsolide edebilir dediğiniz yapı üzerinden? Bir de kalkınmacılık var tabii, yani TOGG'dan tutun, köprülere kadar tutun bir kalkınmacılık hikayesi de var. Yani kalkınma meselesi de var.
Çelenk'e göre yeni dönemde bu dengeyi kentli muhafazakarlar, kentli dindarlar ve yeni dijital kuşak bozacak. Peki bu yeni kuşağın eğilimleri neler? Türklük ve milliyetçilik tarif edilen kitlenin önemli yaklaşımlarından ikisi. Bu Osmanlı'nın son dönemlerinde İttihat ve Terakki Partisi günlerinden bugünün muhafazakarlarına hala sahip çıkılan bir miras. Peki devlet yönetimine bu bakış nasıl yansıyor? Bugün tartışılan liyakat-sadakat ikilemi işte tam da burada ortaya çıkıyor.
Muhafazakarlıkta e, liyakat değil, sadakat e, esastır. E, yani liyakat bazen e, yani Abdülhamit yönetimindeki gibi ya kontrol edilemeyen, e, her an sorun çıkabilecek, öngörülemeyen insanlar ya da grupları da çağrıştırır mahallede. Tabii geriye dönersek çözüm sürecinde çok ciddi bir iddia vardı ama çözüm sürecinde e, aktörlerin liyakatı ve bunu çözebilme yeteneği, kabiliyeti olmadığı için çok aleyhe döndü ve herkesin elinde patladı baktığınız zaman. Bu liyakat çok önemli. Bu reformları yapma konusundaki cesareti insanlar olabilir ama aynı şekilde liyakatı da olması gerekiyor. Ve derinliği olması gerekiyor. Tabii güvenilirliği olması gerekiyor. Ülkesini seven bir insan olması gerekiyor.
Biz siyasetin sadece geçmişte değil,
Sonuç olarak muhafazakar kesimlerin tarih algısında Ermeni ve Kürt meselesi de kırmızı çizgiler arasında. Hakim tarih algısı muhafazakar kitlelerin toplumsal sorunlara bakışını belirliyor ve çözüm yollarında kimi zaman bu yaklaşım bir sorun haline dönüşüyor.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağım.
Siyasal iletişimci ve kamuoyu araştırmalarıyla tanıdığımız Doktor İbrahim Uslu, muhafazakar seçmenin A K P'ye olan inancında azalma olduğunu söylüyor. Daha önce referandum ve seçim sonuçlarına da yansıyan bu politik tavrın aidiyet hissi azaldıkça negatif partizanlık olarak tanımlanabileceğini söylüyor.
Ben hükümet olarak sizi başarılı bulmuyorum. Fakat potansiyel rakiplerinizden rahatsız olduğum için, nefret ettiğim için, kızgın olduğum için, onları tehlikeli bulduğum için sizi başarısız bulduğum halde siz oy vermeye devam ediyorum. Dolayısıyla hani rasyonel tercih teorisinde başarılı bulduğunuzda ödül, başarılı bulmadığınızda ceza veriyordunuz. Burada sizin başarınız, başarısızlığınız falan önemli değil. Önemli olan benim yek diğerine duyduğum duygular. Ee, bu Amerika'da falan çok tartışılan, konuşulan bir konu oldu ve bu popülizmle birlikte negatif partizanlık gün geçtikçe daha fazla seçmenin davranışını açıklamaya başladı.
Bu seccadeye ayakkabılarla basmak için değil ha.
Muhafazakarların bu değişen tavrının seçimlere nasıl yansıyacağıysa on beş Mayıs sabahı netleşecek.
Bu seccadede kılabiliriz.